Aç şurayı aç. Aç.
Ya ne yaptı? Ben bir pireyim.
<laughs> Ya, kafamdan in.
Ben bir pireyim.
Kafamdan in.
Annemin kafasında gezerim.
Kafamdan in. Kafamdan in. Ya hayır, hayır, hayır. Gelmiyor. Gelmem.
<laughs> Gelme.
Gelmem. Gelmem. Oyundan, oyundan çıkıyorum.
Geri verdim mi? Girseydin.
Oyundan çıkıyorum. Basıyorum leave game.
Hayır. Hayır.
Leave game.
Ya sen mal mısın? Hayır hayır yapma.
Lan öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Hayır. Hayır. Sakin ol.
<laughs>
Ne? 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 Ne?
Kafama vuruyor.
<laughs>
<laughs> Emine kalksana şuradan.
Ya. Ya mal mısın Anıl? Mal mısın?
Lan ka kaçmıyorsun, top senin.
Niye?
Senin yüzünden ben topu düşürdüm. Engelle.
Böyle atarsan o da bir kafama gelir top yani.
<laughs> Sen de biraz yardım et.
Hani ben de böyle atıyorsunuz bana
Hanımefendiye böyle atarsan, bana da böyle atarsan yakalanır mı bu?
böyle atıyorsunuz.
<laughs> Hayır. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Üstünde ne yapacağım?
Hayır.
Ne yapacağım?
Hayır.
Ne yapacağım?
Hayır.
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 Ananı sikeyim senin ben.
Ağzına sıçayım ya.
<laughs> Çok az kaldı.
<laughs>
Bilgisayarı elektrik sigortaları indirir.
Deliriyorum şu an.
Ayadaşı ararım. İnternet elektriği keser bak, beni sinirlendirme.
Ara beş mi? Sınır ihlali yapıyorsun tostum.
Ha. Amına koyarım oyununun da şeyinin de.